Kur'an kendisinin okunmasını tedebbür diye niteliyor. Onlarca yerde.
Tedebbür.
Düşünerek okumak.
Düşünerek okumak.
Anlamını bilerek okumak ve tercümesini okuyacaksın.
E bilmiyorsun okuman.
Şimdi ne diyorlar halka?
Oku.
Diyor ki vatandaşa, sen sevap alacaksan Arapça okuyacaksın. Manasını bilmen gerekmez. Zaten bütün derdi korkusu o manasının bilinmesinden.
Peki Doğu
Millet şunu bilecek, halk. Eğer Allah'a, Muhammed'e ve Kur'an'a inanıyorsa onların dedikleri budur. Hangi dilde anlıyorsa o dildeki tercümesini okuduğu zaman hatim olur. Tabi Kur'an-ı Kerim tıpkı denize baktığınız zaman duygulandığınız gibi Kur'an'ın orijinalini okuyup dinlediğiniz mi de duygulanırsınız. Ama denizi biz, denizi sade bakıp duygulanma objesi olarak biz hayatımıza sokarsak, suyundan, taşıyıcılığından, yüzmesinden, osundan hiç yararlanmazsak buna ne demek lazım?
var ama.
Mesela Hazreti Ayşe dedik demin. Hazreti Ayşe birilerini bakıyor, süratle okuyorlar. Niye böyle süratle okuyorsunuz diyor. Düşünerek niye okumuyorsunuz? Hatim olsun diye biz indir. Ya diyor, böyle şey olur mu ya? Üç tane ayet okuyun, düşünerek okuyun diyor. Bunu düşünmeden, ne dediği üzerinde düşünmeden bunu böyle diyor tela. Ki bunlar anlamını bilen insanlar, Arapoğlu Araplar, sahabe nesli. Ona rağmen böyle yapmayın diyor, düşünerek okuyun.